Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Yavaş kalsın.
Çok bir şey yapıyor. Kaleci var mı? Evet. Hadi bir gel hele. Gelin bir atış deneyelim ya. Uğurlu etsin.
Ve tutahhirna biha min cemi'i seyyiat ve terfa'na biha indeke.
En büyük başkan bizim başkan.
Etsin ya Allah, bismillah. Hadi bakalım. Biz de iyiyiz. Sem sahası güzel olmuş mu? Evet. Kimin için yaptık?
Bizim için.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Geçelim hadi. Hadi. Sem sahası açılış törenindeyiz. Bundan önce de KÜÇÜK ALANLI mahallemizin sem sahası açılış törenini gerçekleştirdik. Bizim amacımız köydeki çocukları boş zamanlarında spor aktiviteleriyle gününü değerlendirmeleri, ellerinde kitabıyla, kalemiyle okula gitmeleri. İnşallah bizim bütün toplu taşımalı eğitimin yapıldığı köylerde biz bu sem sahaslarını yerine getireceğiz, açılışlarını gerçekleştireceğiz. Bizim derdimiz Karaköprümüz, bizim derdimiz Şanlıurfa'mız, bizim derdimiz Karaköprü'deki çocukların gününü dolu dolu geçirmeleri. İnşallah tüm kırsal mahallemizdeki köylerimizde bu sem sahalarıyla, çok amaçlı salonlarımızla hizmetlerimize devam edeceğiz. Allah hayırlı uğurlu etsin diyor.